Merhaba gençler. Bu videoda sizlere basit harmonik harekette kuvvet, hız ve ivmenin konuma göre değişimini anlatacağım. Şimdi burada anlatacağım sayfalar 77, 78, 79 ve 80. sayfalar olacak. Kitapta biraz karışık bulduğumu söyleyeyim. Yani sizler için kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden burada hap bilgiler vereceğim. Yani çok gerekli görmediğim böyle sinüs, kosinüsü, teori o kısımlara, formüllere girmeden gerekli olan bilgileri, özellikle de ÖSYM'nin soracağı tarzda bilgileri vermeye çalışacağız. Bununla ilgili sorular zaten çözeceksiniz yani sizler de. Şimdi biliyorsun düzgün çembersel hareketi benzetiyorduk biz bu basit harmonik hareketi, değil mi? Yani düzgün çembersel hareketi kavrarsak buradaki kuvvet ve ivmeyi de kavrayabiliriz. Şimdi yukarıda yazıyor. Yani düzgün çembersel harekette net kuvvet. Bu arada net kuvvet bizim için merkezil kuvvetti. Net kuvvet ve ivme daima çemberin merkezine doğruydu ya. Aynı şekilde basit harmonik harekette de yine net kuvvet. Biz ona ne diyoruz burada? Geri çağırıcı kuvvet, ismi değişti. Geri çağırıcı kuvvet ve ivme de yine merkeze doğrudur gençler. Burada şekilde gösterdik. Biz düzgün çembersel hareket yapan bir cisme bakalım. Burada gördüğünüz gibi merkezil kuvvet ve ivme cismin merkezine doğrudur. Hatta bir şey daha dikkatini çekti mi? Merkezil kuvvet ve konum vektörü ikisi birbirine zıt yöndedir. Mesela cisim dönmüş dolaşmış olsa, buraya gelmiş olsa merkezil kuvveti bu yönde gösterirken Fmer, bu arada merkezi kuvvetle ivme aynı yöndür. Konum vektörü ise o da bu şekilde gösterecektir. Zıtlık var bakın. Aynı şey çünkü burada da olacak. Yani basit harmonik hareket yapan bir cisme bakalım. Mesela bir cisim diyelim ki K, O, L noktaları arasında gidip gelme hareketi yapsın. Diyelim ki burası artı A konum, artı A genlikli. Burası da eksi A genlikli olsun. Cisim diyelim ki şu anda bu K, O, L arasına gidip geliyor. Bakın düzgün çembersel harekette merkezil kuvvet merkeze doğruydu ya. Burada ne oldu? Artık yeni bir kuvvet oldu. Bu kuvvetin adı ne? Geri çağırıcı kuvvet. Peki cismi nereye çağırmak ister? Gençler, geri çağırıcı kuvvet cismi merkeze doğru çağırmak ister. Merkeze çağırır. O yüzden diyelim ki cisim artı A konumunda olsun. Yani L noktasında olsun. O zaman geri çağırıcı kuvvetin yönü merkeze doğruysa F'i bu şekilde gösterebilirsiniz. Ve dikkat edin, cisim bu konumdayken şu maviyle de mesela konum vektörünü gösterelim. Bakın şurada konum vektörü. Gördüğünüz gibi konum vektörüyle ikisi nasıl oldu? Konum vektörüyle ikisi zıt oldu. Zıt yönde oldu. Yine diyelim ki cisim şuralarda olsa mesela geri çağırıcı kuvvetin yönü merkeze doğruysa burada mı oldu? Evet. O zaman bu konum vektörü nasıldır? Konum vektörü o zaman da şöyle oldu. Yani gördüğünüz gibi konum vektörü ile kuvvet her zaman zıt yöndür. O yüzden formülü yazdığımız zaman aslında eksi gelecek gençler. Formüle nasıldır? Nasıl yazılır? O kısma geçmeden önce bir tane daha not var burada. Uyarı: basit harmonik harekette net kuvvet yani Geri çağırıcı kuvvet ve ivme denge konumundan yer değiştirme ile doğru orantılı, bakın doğru orantılı fakat zıt yöndür. Şimdi formülü veriyorum sizlere. Sizlere geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğünü sorduğu zaman eğer şeyi soruyorsa size maksimum nerededir derse, ivme veya kuvvet nerededir derse maksimum ivme ve kuvvet bunlar genlik noktalarındadır gençler, tamam mı? Eğer bunun noktalarında kuvvetin ve ivmenin maksimum olduğu yeri sorarsa genlik noktalarındadır. Yani o zaman şöyle verdiğimiz zaman K, O, L burada ivme ve kuvvet nerede maksimum? Buralarda. İvme ve kuvvet maksimumdur. A da maksimum, F de maksimum. Şimdi peki nerede sıfırdır? Bu sorunun cevabı tanımla gizli. Geri çağırıcı kuvvet nereye çağırıyor? Denge noktasına çağırıyor. O zaman denge noktasında ise kuvvetlerin olması lazım. Kuvvetin de sıfır, ivmenin de sıfır olması lazım. Ve hızı da konuşabiliriz burada. Bu cismin hızı nerede minimum, nerede maksimumdur? Gençler geri çağırıcı mesela siz burada L noktasına kadar çekip bırakıyorsunuz ya. L'deyken dolayısıyla hızı burada mesela sıfırdır. O noktasına geldiği zaman hızı burada maksimum olur. Tekrardan yavaşlar. Böyle geliyor böyle. Bakın şöyle geliyor. Yavaşlar. K noktasında hızı tekrardan sıfır olacaktır. Yani maksimum, kuvvetin maksimum olduğu yerlerde hız sıfırdır. Hızın maksimum olduğu yerlerde kuvvet sıfırdır. Burası bizim için çok ama çok önemli. Tamam mı? Mutlaka sorular bunu sizlere. Kuvvet nerede maksimum? İvme nerede maksimum? Hız nerede maksimum? Genlik noktalarında kuvvet ve ivme maksimum ve genlik noktalarında hız sıfırdır. Denge noktasında ise kuvvet ve ivme sıfır, hız ise maksimumdur dersiniz. Şimdi bunların formülleri nasıl bulunuyor? Önce size ivmeden bahsedeyim. İvmenin formülü şöyle bulunur. A max omega çarpı A ile bulunur gençler. Aslında bu formül nereden geliyor biliyor musunuz? İvmenin formülü omega çarpı x'tir aslında. Peki şimdi maksimum nereden bulursunuz? Şimdi genel formül buysa gençler yukarıda anlattık bakın. Yani yukarıdaki şey bizim için öyle önemli ki formüle kendimiz türetebiliriz. İvme nerede maksimum oluyor? Genlik noktalarında. Genlik noktasında o zaman uzanım ne oluyor burada? Şu x nedir bizim için? Uzanımdır. Uzanım ne demek? Denge noktasına olan uzaklık. Denge noktasına olan uzaklık ne oldu? Burada L noktasında genlik noktası kadar oldu. O yüzden biz burada maksimum bulduğumuz zaman x gördüğümüz yere A yazarız.
Yani o yüzden ivmeyi bu şekilde söyleyebilirsiniz. Tamam mı? Şöyle alalım. Maksimum sonrası omega çarpı A. Eğer maksimum değilse burada normal hangi konumdaysa onu yazarsın. Tabi burada şöyle bir şey ortaya çıktı. Bakın dikkatini çektiyse K, O, L. Diyelim ki burada A max tam böyle genlik noktasında. Bunun yarısında ne olur? Yani sizin R bölü 2 dediğiniz yer ne olur? O zaman burası da diyelim ki A max da A'ya eşitse burada ise A bölü 2 kadar olacaktır. Neden? Formüle geçerli değil mi? Formüle şu dedi ya doğru orantılı. Eğer yol yarıya inerse o da yarıya iner. Yani mesela burada R bölü 3 mü yaptı? O zaman burada A büyüklüğü A ise burada ise A bölü 3 kadar olacaktır. Doğru orantılı yapıyorsunuz. Uzaklıkla doğru orantı şeklinde yazıyorsunuz. Şimdi ivmeyi söyledik. Kuvveti söyleyelim. Kuvvet çok kolay söylemesi. F eşittir M çarpı A değil mi gençler? Tamam. Eğer burada F max'ı soruyorsa siz de M çarpı A max'ı yazarsınız. A max. A max nedir? Omega çarpı A. Ya da herhangi bir andaki F'i soruyorsa bu da yine M çarpı herhangi bir andaki ivmeyi nasıl buluyorduk? Omega çarpı X ile buluyorduk. Dolayısıyla bu şekilde kuvvet ve ivmeyi de yazabilirsiniz. Son bir şey kaldı. O da hız. Hızı nasıl yazarsınız? Şimdi hız içinde şurası hız olsun. Formül şu. V eşittir omega çarpı kök içinde R kare değil diyemiyoruz artık. Burada MEB kitabında A kare demiş. A kare eksi X kare şeklinde yazıyorsunuz. Peki. Şimdi burada düşünelim. K, O, L arasında gidip geliyor. Hız nerede minimum, nerede maksimum? Hız burada 0. Burada maksimumdu. Demek ki eğer size maksimum olduğu yer sorulursa nerede o? Maksimum olduğu yer x'in 0 olduğu yer. O zaman şu formülde x yerine 0 yazarsanız ne olur o zaman formül? Omega çarpı hani a kare eksi 0'ın karesi yapar. Bu da dışarı ne olarak çıkar? Omega çarpı a olarak çıkar. Yani maksimum veya maksimum olmayan formüllerini bu şekilde bulabiliriz. Şurayı silelim, kafanız karışmasın. Bu şekildedir gençler. Bu formüller bu şekilde ezberlenecek. Ekran görüntüsünde alabilirsiniz. Bu arada hocam hani mesela burada ivmede A iken A bölü 2 yaptık ya şurada. O zaman buraya F derseniz burası da F bölü 2 kadar olacaktır. Veya buraya F diyorsanız R bölü 3'te F bölü 3 kadar olacaktır. Tamam mı? Yani burada doğru orantılı şeklinde gitmektedir. Bu arada formülde aslında eksi de var burada. Dikkat edin, üzerine vektör işareti çizmediğim için yani eksi koymadım ama mesela şu formülde eğer yani vektör işareti koyuyorsanız eksi m çarpı omega kare çarpı x dersin. Neden? Hani yukarıda söyledik ya, zıtlık vardı. Şurada söyledik bakın. Mesela cisim artı konumdayken artı konumda olduğu zaman burada yazdık mesela artı konumda olduğu zaman ama Kuvvet hangi yönde? Eksi yönde. Yani ikisi arasında zıtlık var. Eksi konumda olduğu zaman da yani konum eksiyken de F'in yönü artı yönde oluyor. O yüzden o zıtlıktan dolayı burada formülde önüne eksi koyarsınız eğer vektör işareti çiziyorsanız. Aynı şekilde A'nın da önüne eksi omega kare çarpı x yazarsınız. Ben vektör işareti koymadığım için direkt, direkt büyüklüğünü koymuş oldum. Bu şekilde gençler. Tüm olayın özeti bu. Yani konu belki burada işte sinüs kosinüsler falan girmiş olur. Girmenize gerek yok. Tüm bilgiler bu şekilde tek bir sayfada gördüğünüz gibi şöyle bunun ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Tüm bilgileri, tüm soruları buradaki bilgilerle çözebilirsiniz gençler. Şimdi alttaki sorumuza bakalım. Örnek 2.4. Şekilde x ekseni boyunca eksi a artı a konumları arasında basit harmonik hareket yapan bir parçacık t eşittir 0 olarak seçilen anda denge konumundan sağa doğru geçiyor. Parçacık 9 saniye sonra eksi a konumuna geliyor. A eşittir 10 cm ise hareketin periyodunu, açısal frekansını, parçacığın artı a konumundaki ivmesinin büyüklüğünü ve yönünü, artı a bölü 2 konumundan geçiş süratini bulunuz. Bayağı bir şey soruyor burada. Önce burada frekansını veya periyodunu bulmaya çalışalım. Periyodu nasıl bulursun? Bakın başlangıçta burada O noktasında yani 0. konumda 9 saniye sonra eksi A konumuna gelmiş. Nasıl olmuş o? Böyle artı A'ya gelmiş. Daha küçük yapalım. Şöyle artı A'ya gelmiş. Buradan sonra eksi A'ya gelmiş. Şimdi burada baktığımız zaman şuraya T dersek aşağısı 2T olacaktır. Yani o zaman 3T dediğin şey nedir senin burada? Hatta bunları şey yapmayalım. Şöyle T de demeyelim. Daha bunun şeyini öğrendik değil mi? Şurası T bölü 4'tü. Şurası T bölü 2 kadardı. Yani T bölü 4 artı T bölü 2 burada 9'a eşittir dersiniz. Buradan 3T bölü 4 eşittir 9. Şununla şu giderse T'nin değeri buradan 12 saniye gelmiş olur. Burada periyod 12'dir. Nasıl oldu aslında? Şurası 3 saniye, şurası da 6 saniye, toplam 9 saniye sürmüş oldu. Şimdi açısal frekansını soruyor. Devam edelim şöyle. Açısal frekans. Açısal frekansın formülü 2pi f şeklinde veya 2pi bölü t şeklinde söyleyebiliriz. Şu anda ben periyodu bulduğum için ben de periyotlu formülünü yazayım. O zaman V yani omega eşittir 2pi bölü t formülünü yerine koyuyorum. 2 çarpı açısal frekansı genellikle pi cinsinden söylersiniz. Yani buraya pi'yi aynen alıyorsunuz. Periyot nedir? 12'dir. O zaman buradan ne çıktı? Pi bölü 6 radyan bölü saniye çıkmış oldu. Devam ediyoruz. Başka ne sordu bizlere? İvmesini sordu. A konumundaki, yani A konumunda neydi ivme? Maksimumdu. A max soruyor sizlere. A max eşittir omega kare çarpı A şeklinde söyleyebilirsiniz. Şimdi burada Yani şey yapacaksınız. Burada açısal hızı yerine koyacaksınız ama pi cinsinden yerine koyabilirsiniz burada. Yani şöyle bir defa yazayım. Pi bölü 6'nın karesi çarpı genlik. Genlik ne kadardı? Genliği burada 10 santimetre verdiği için bunu ne yaparsın? Metreye çevirirsiniz. Yani A'nın değeri 1 bölü 10 metre yapar. O zaman burada yerine koyuyorum. 1 bölü 10. Şimdi yerine koyalım artık. Pi gördüğümüz üzere 3 yazdık. 3 bölü 6, 3 bölü 6'nın karesi çarpı 1 bölü 10. Burası ne yapar? Sadeleştir. 1 bölü 2 karesini aldım. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 10'dan 1 bölü 40 çıkmış oldu. Bu bizim için ivmenin maksimum değerini vermektedir. 1 bölü 40 metre bölü saniye kare şeklinde söyleyebilirsiniz. Başka ne kaldı? Evet, süratini soruyor. A bölü 2 konumundaki süratini sormaktadır. Onu da şöyle yapalım. Herhangi bir konumdaki süratini omega çarpı r kare, r demiyoruz burada, a kare diyoruz. A kare eksi x'in karesi şeklinde söyleyebiliriz. Yerine koyalım. Açısal hızı pi bölü 6 idi. Yerine koyduk. Pi bölü 6. Şurası a kare. A ne kadardı? 10 santimetreydi. Onu da metreye çevirdik. 1 bölü 10'un karesi. Ve buradan eksi x ne demek? Onun A, yani şu a bölü 2 değil mi? A bölü 2. Bunun yarısını istiyor sizden. Bunun yarısı nasıl yazılır? 1 bölü 20 karesi şeklinde yazabilirsiniz. Burada pi yerine 3 yazdığımız zaman 1 bölü 2 geldi. Kök içinde 1 bölü 100 eksi 1 bölü 400. Devam ederseniz 4, 3 bölü 400 mi yapar burası? 3 bölü 400 yaptı. Evet, kareköklü bir sayı geldi. Kök üçlü sayı geldi. Burada yani yaklaşık olarak diyelim. Yaklaşık olarak işlem yaptığınız zaman sonucunuz 0,043 metre bölü saniye gelecektir. Ya hocam ben sınavda bu sayıyı nereden bulacağım? Bu şekilde bırakın gençler. Yani 1 bölü kök, hadi bunu dışarı çıkardınız diyelim. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 20 çarpı kök 3. Yani kök 3 bölü 40 şeklinde yazabilirsiniz. Tamam mı? Yani bu şekilde bırakabilirsiniz. Sınavda çıktığınız zaman burada sizin kök 3'ü bulma gibi durumunuz yok. Yani burada cevap olarak aslında ben şunu daha çok tercih ettim. Sonuçta siz hesap makinesi kullanmayacaksınız. Cevap olarak bu yazılabilir. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım.
Şekilde 0,4 kilogram kütleli bir cisim K ile N noktaları arasında 12 saniye periyotta basit harmonik hareket yapmaktadır. T eşittir 0 anında cisim N noktasındadır. Buna göre 10 saniye sonra cismin konumu nedir? Bakın 12 saniye periyotta mı çalışıyor? Şunu söylemiştik sizlere bir önceki aynı konu içinde. Bunun içinde söyledik herhalde sizlere. T 2T T 2T şeklinde yazdığımız zaman bizim burada periyodumuz 12 saniye çıkıyordu. Zaten bize tam 12 saniye verdiğine göre demek ki yani 12T yapıyordu. Bu 12T'yi bize ne demiş burada? Şu saniyeyi silelim. 12T yapıyor şu anda. 12T bize ne eşit? 12 saniye mi eşit? O zaman T eşittir 1 saniye çıktığına göre demek ki T yerine 1 yazarsanız şu ortaya çıkar. 2, 1, 1, 2 saniye şeklinde. Tabii ki ne bu? KOL aksında. Tabi burada KOL demedi. Ne de onlara şey yapmış, isimlendirme farklı yaptı. K, L, O, M, N. Değil mi böyle? Bunları yazabilirsiniz. Şimdi o zaman o ne yaptı? 10 saniye sonra. Ve nereden başladı? Cisim başlangıçta N noktasından. N noktasından başlayıp da şuraya kadar gelinceye kadar 6 saniye geçti. Geri kaldı 4 saniye. 4 saniye geçerse ne yapar o zaman? M noktasında olur dersiniz. Yani burada cevabımız M noktasıdır. İvmesinin büyüklüğü. Neydi ivmenin formülü? İvmenin formülü omega 10 saniye sonra omega çarpı x yazmanız lazım burada. Şimdi omega'yı bulalım. Omega şuradan bulduk. Omega eşittir 2pi bölü t. Pi yerine 3 yazdık. Bölü t. T'de kaç periyot? 12. O zaman buradan 6 şurası çarpı 6 bölü 12'den 1 bölü 2 geldi. Bunun karesini alırsak ne olur? Şuraya yazalım. 1 bölü 2'nin karesi çarpı x. Şimdi M noktasını olurduk ya. M noktasında bakın konum nedir? Burada konumu 0,2'dir. 0,2. Şuraya 0,2 diye yazdık A'nın değeri. Evet. O zaman buradan 1 bölü 4 çarpı şunu da 2 bölü 10 diye yazarsak şunu da bir daha sadeleşsin. O zaman 1 bölü 20 şeklinde metre kare bölü saniye kare, metre bölü saniye kare şeklinde bulursunuz. Evet. Burada C kısmında bu hareketi yaptıran kuvvetin yönü ve büyüklüğü nedir diye soruyor. Büyüklüğünü söylemek çok kolay. F eşittir M çarpı A değil mi? O zaman siz burada kütlesiyle çarparsanız bu o andaki ivmesini 1 bölü 20. Evet, burada ne yapar? 4 bölü 10 çarpı 1 bölü 20. O zaman şununla şunu sadeleştirdim. 5 kaldı. 1 bölü 50 mi yaptı? Bu nasıl yazılır? 1 bölü 50. 2 ile çarptık. 2 bölü 100. 2 bölü 100 de 0,02 Newton şeklinde söylenebilir. Peki hangi yönde olacaktır? Şimdi bakın yukarıya bakın şu şekle. Burada gençler cisim bu konumdayken kuvvetin yönü her zaman merkeze doğru olacağına göre demek ki bu kuvvetin yönü sola doğru şeklinde yani veya eksi x yönündedir diyebilirsiniz. Eksi x yönünde 0,02 Newton, bir işlem hatası yaptık mı orada?
Evet, bir işlem hatası yapmadık gençler. Cevap bu. Bu arada MEB kitabında burayı yanlış almışlar. Düzeltin. Buranın cevabı 0,02 Newton olmalı. MEB kitabında 0,2 yazıyor. İşlem hatası yapılmış. Yanlıştır burası. Soru 2.5. Bir cisim 3 saniye periyotlu basamak hareket yaparak salınıyor. Denge konumundan geçerken cismin sürati 0,5 metre çarpı saniye üzeri eksi 1'dir diyor. Buna göre salınımın genliği nedir? Şimdi denge konumundan geçerken formülü neydi? Denge konumundayken hızı maksimum olurdu. Bunun da formülü omega çarpı a kare eksi x'in karesi şeklinde yazardım değil mi? Yani şöyle bu formülde yerine koyunca x yerine 0 yazınca formül ne oluyordu? Formül a kare de dışarıya a olarak çıkar. Formül bu hale geliyordu gençler. Yani şu formül normal herhangi bir andaki formül neydi? A kare eksi x'in karesi. Burada x yerine ne yazarsın? 0 yazarsın. 0 yazınca bu hale geliyordu değil mi? Buradan bu hale bulduk. Yerine koyalım şimdi burada. Süratini 0,5 metre vermiş. Şuraya 0,5'i yazdım. Açısal hızı bilmiyorum. Ama bulabiliriz. Nasıl bulacaksınız? Açısal hızı 2 pi bölü t. 2 çarpı pi yerine 3 yazdım. Bölü t yerine de 3 yazdığımız zaman şunlar giderse buradan bunun değerini 2 olarak bulursunuz. Yani bu formülde açısal frekans değil mi? Açısal hız demeyin. Açısal frekans yerine 2'yi yazdık. Peki A'yı bilmiyoruz. A ne olur burada? Şurası 1 bölü 2 idi. 2 de karşıya geldi. A'nın değeri 1 bölü 4 metre çıkmış oldu. Yani burada salınımın genliğini bulmuş olduk. A şıkkının cevabını bulduk. Şöyle çizelim. Şey yapalım. Şimdi B şıkkını bulalım. B şıkkını kırmızı kalemle yapıyorum. İvmenin maksimum değeri nedir diye soruyor. İvmenin maksimum değeri A max eşittir omega kare çarpı A şeklinde bulmuş oluyorsunuz. Burada omega kare, omega'yı bulduk. Omega'nın değeri 2'ydi. 2'nin karesi çarpı A'yı da bulduk. 1 bölü 4. O zaman 4 çarpı 1 bölü 4'ten buradan 1 metre bölü saniye kare gelir dersiniz. Geri çarpıcı kuvvetin maksimum değeri 0,2 Newton ise cismin kütlesi nedir? Şimdi F'in maksimum değeri nasıl bulursunuz? F max eşittir M çarpı A max. F'in maksimum değerini 0,2 vermiş. M'i bilmiyoruz. Onu soruyor. A max nedir? O ise 1'dir. O zaman M'in değeri buradan 0,2 kilogram gelir dersiniz. Evet. Bir sonraki videomuz yay sarkacı ve basit sarkacın periyodu ile ilgili olacak. O videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Fizik Arenası kanal adlı Instagram hesabında takip edilir. Oradan da bazı bilgiler falan paylaşıyorum. Haberiniz olabilir oradan. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.